Bizim bir eğitmen vardı.
Hı.
O zaman enstitüde okuyup geli bizi okudulardı. Altı aylık bir kurs görüyorlardı.
Hı.
Onun önünden okudum, yani A B C'yi öğrendim. Üçe kadar okudum.
Evet.
Bu sefer o gezici öğretmenler geziydi. Baş öğretmen. Dedi ki ya bu akıllı ondan sonra enstitüye yazık da öğretmen olur. Babam yazdı, anam geldi sildi, dedi danaları kuzuları kim yayacak?
Ha.
Anam sildi.
Yani Akçadağ Köy Enstitüsü'ne gidecektiniz değil mi siz?
Ee, ee, enstitüye gidecektim.
Evet.
Anam bırakmadı.
Danaları, kuzuları kim güdecek?
<laughs> Aynen. Aynen öyle dedi. Danaları kuzuları kim yayacak? Dedim Allah belanı verir. <laughs> Şimdi o hocaya da diyeyim ki Allah bin defa razı olsun. Ondan sonra bizi okuttu da A B C'yi öğreniyor. Bir. Bir de bir tanesi bizim bir Diricanlı. Geldi Hüseyin dedi ya bakayım. Dedi sen taşı çok yazıyorsun. Senin okumuşluğun var mı? E ben dedim okumuşluğum olmazsa ben nerede yazacağım? Dedim sen? Ya dedi ben hiç okumadım. Ha dedim sen gel <laughs> beni kendi yerine bırakıyorsun, nasıl öğrenmiş? İşte öyle öyle git.
Bir geniş zamanda gelin. Arkada da çok taşlar var.
He, böyle gelsin. O görsün dedim, merak etti, ben çekmiştim dedim, amca böyle böyle.
He.
Dedi biz de böyle yani.
Var mı? Gerçekten kesin biraz daha olur.
Ha, bir gezeyim. Dağ, dere, dere, dere. Fotoğraf çekiyor, biraz yazıyor. Vereceğim burada.
Taş ustası babanızın adı neydi?
Hüseyin Çakır.
Hüseyin Çakıl kaç yaşında?
seksen yedi.
seksen yedi yaşında. Kaç yaşından beri bu taşları böyle yontuyor?
seksenden bu zamana kadar yontuyor.
Ha, bin dokuz yüz seksenden beri yontuyor. Kendi yaptığı evin temeline de koymuş galiba o yonttuğu taşlardan.
Yok, üzerinde yazdı.
Duvarlarında var.
Duvar yapılmıştı, üzerinde yazdı.
Ha, üzerinde yonttu onları.
He.
Anladım.
Bak, hocam.
Ha, hadi görüntüleyeceğim.
Arkalarda var, her tarafta var.
Arkalarda var da biraz etraf kalabalık ya.
O çiçeği göre ayarlıyor ya. Bunun da babası emekli oldu.
Evet.
Bu taşlar da işlenebilen beyaz taşlar. Yani yumuşak bir taş galiba ki işleyebiliyor.
Ama duvarda kullanmış.
Şu, şu sert bir taş ama. Bu çok sert bir taş biliyorum.
Duvar taşını işlemiş.
Kirpi yapmış. Duvardakileri de nakışlı. Aa evet, kümese doldurmuş.
Daha ileride de var.
Oraya da gideyim. Şuradan bir görüntüleyeyim. Aa, ay yazık, korktular tavuklar. Çatıya çıkmışlar. Ay şurada çok güzel çiçekli bir şey var da bana uzak tabii ki. Ay şurada üç tane kız çocuğu var, el ele tutuşmuşlar. Ya sözcükleri ayırmamış, arka arkaya sıralamış. Siz çözün demiş onları. Okur yazar değil, değil mi?
Neymiş?
Okur yazar olmadığı için bakarak yazıyor galiba.
Tamam, burada altın burada var.
Buradan görüntüleyeyim.
Işık güzel vuruyor.
Aa evet, iyi, önü de açıkmış tavukları. Ah, sizi korkutacağım tavuklar.
Tamam. Detayı da alalım.
Geleyim.
Hangisi?
Çareler tükenmez, yaptığınız akıl almaz.
<laughs> Çareler tükenmez, yaptığınız akıl almaz. Arguvan'ın Göyağaç köyünden Yazıhan'a göçmüş. Yazıhan'da yaşıyor. Çocuklarıyla Hüseyin Çakıl. Evet, Arguvan'ın Göyağaç yani Gökağaç köyünden dedelerine toprak verilmiş. Hüseyin Çakıl amcanın, seksen yaşın üzerindeki Hüseyin Çakıl amcanın babası Yazıhan'a gelmiş. Buradan arazi almış. Buraya yerleşmişler, kalmışlar. Ama Hüseyin Çakıl amcanın çok önemli bir özelliği var. İşte evinin her yanında işlemeli, nakışlı taşlar var. Kendi e, yontarak oluşturduğu taşlar. O Hüseyin amca, o sizin işlediğiniz, yazı yazdığınız taşları nereden getirdiniz?
Ha getirmesin mi?
Ha.
Bizim motor vardı, traktör, Arif'le beraber gidiyorduk. Bu Ansır Deresi'nde var ya.
Ha.
Ansır Deresi bir de İrakaç'ta.
İri ağaçtan.
Orada yük, yükleyip öyle getiriydik.
Tabii balyozla kırıyordunuz değil mi?
Yok yok, ben bayağı ele atıydık.
Hı.
Ama buraya getirdiği zaman darağıyla kekücü almıştım, burada yapıyordum.
Ha, burada kesip biçiyordunuz onları.
He, ben kendim yapıyordum. He. Yalnız İrak'ın bir taşı var.
Hı.
Aynı sanki yani kızarla kesmişler. Hele düzgün oluyor.
Düzgün.
He, onu öyle getirdik.
Peki bu şey merakı nereden geldi? Bu taşlara yazı yazma, resim yapma.
Vallahi ben köydeydim.
Hı.
Birisi bir ev yapıyordu. Dedi ki Hüseyin bir taş getirdim, evin bir köşesine takacağız. Yalnız bir şey koy, sene kaçta? Seneyi koy.
Ha, tarih yazacaksınız.
E, bende de e, kama vardı, bıçak, delikanlılık.
Hı. Hı.
Ondan sonra koydum sene o zaman bin dokuz yüz elli beş.
Evet.
elli beşte yazdım. Yalnız köyde bir tane Şeyh Hasan değillerdi.
Bizim takımlarda yani ustalık, ustalık becermezler. Ya dedi sen nerede öğrendin bu taşı yazmışsın? Hallikler ve hallikler takımı derler. Nerede aklına geldim? Dedim ki hallikler fabrika bile yaparlar ama endeze yok. Vallahi. <laughs> Merakım oradan oldu, ben o, o aklımda kaldım. Buraya geldim. Ondan sonra başladım yazıya. Sifte tornavida vardı. Tornavidayla yazıyordum. Ondan sonra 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 e, Almanya'dan murç getirdim. Almanya murçtan da kekücüyle onları öyle yapıyordum. Yalnız kitap aldım. Öyle bayağı bir söz manalı olacak.
Hı.
Anlı, anlısı, anlıysa pudi mi diyorsunuz?
Ansiklopedi.
Pudi, büyük sözler.
Hı.
Gittim onu aldım, ondan sonra hesabıma, kafama yatanı hepsini yazdım.
Okur yazarlığın var mı?
Hepsi. Efendim?
Okur yazarlığın var mı?
Ben bin dokuz yüz kırk mıydı? O bizim bir eğitmen vardı.
Hı.
O zaman enstitüde okuyup gelip bizi okudulardı. Altı aylık bir kurs görüyorlardı.
Hı.
Onun önünden okudum, yani A B C'yi öğrendim. Üçe kadar okudum.
Evet.
Bu sefer o gezici öğretmenler geziydi. Baş öğretmen. Dedi ki ya bu akıllı ondan sonra enişteye yazık da öğretmen olur. Babam yazdı, anam geldi sildi, dedi danaları kuzuları kim yayacak?
Ha.
Anam sildi.
Yani Akçadağ Köy Enstitüsü'ne gidecektiniz değil mi siz?
Ee, ee, enişteye gidecektim.
Evet.
Anam bırakmadı.
Danaları, kuzuları kim güdecek?
<laughs> Aynen. Aynen öyle. Danaları kuzuları kim yayacak? Dedim Allah belanı verir. <laughs> Şimdi o hocaya da diyeyim ki Allah bin defa razı olsun. Ondan sonra bizi okuttu da A B C'yi öğrenir. Bir. Bir de bir tanesi bizim bir Diricanlı. Geldi Hüseyin dedi ya bakayım. Dedi sen taşı çok yazıyorsun. Senin okumuşluğun var mı? E ben dedim okumuşluğum olmazsa ben nerede yazacağım? Dedim sen? Ya dedi ben hiç okumadım. Ha dedim sen gel <laughs> beni kendi yerine bırakıyorsun. Nasıl öğrenmiş? İşte öyle öyle git.
Yani affedersin, bilgisiz insan affedersin, çok affedersin, hayvana benzer. Ha olmuş ha olmamış. Hayvanlar konuşmaz, bu örnek yeter. Kendini bilmeyen insan hayvandan beter. Öyle. Yani işte öyle.
Çok güzel resimler yapmışsınız, taşlara yazılar yazmışsınız, özlü güzel sözler yazmışsınız.
Ee, yazdım. Kızım o taşları var ya, böyle yazdığım zaman hep ezberde kafamda kaldı.
Hı.
Soykan nasıl kaybettiysem hepsi gitti. Yazlarımı okuyamıyorum. Vallahi yazlarımı okuyamıyorum.
Kendi yazdıklarınızı okuyamıyorsunuz.
Benim yazdıklarımı okuyamıyorum. Hemen orada <laughs> not alayım, yazıydım. Ondan sonra taşa işledim, yani hiç de deftere bakmadan kendi kafamda yazıydım. Ezbere alıydım.
Evet.
Yani, yalnız bir sefere taş böyle yazmıştım A B C'yi. Ettim ki silem, yalnız daldan bana soğuk gelmedi. Suyu döküm, böyle yedim, yazı gitmiyor. Bir daha silim gitmiyor. Baktım ki döktüğüm su hemen orada donuyor. Vallahi.
O kadar soğukta çalışıyorsun.
O kadar soğukta çalıştım.
Duramıyorsun.
Hiç bilmedim. Geçen işte bu doktora gitmem var ya, biraz bu suyu içtik.
Hı?
Ondan sonra <laughs> orada o suyun şeyine hasta oldu.
Biraz üşüttün.
Ha.
Hmm. Çok teşekkür ederim. Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Canın sağ olsun, canın sağ olsun.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Tamam. Allah razı olsun. Eksik olmayın, elinize kolunuza sağlık diyelim.